Merhaba arkadaşlar, Orjinal Olsun kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle eca Kombi'de petek nasıl açılır, petek ayarı nasıl yapılır ve genel özellikleri, kombinin kullanma genel özelliklerini anlatacağım. Arkadaşlar özellikle kombimiz zaten buradan açık kapı tuşu, kombin sıcak su kullanıyorsanız bu zaten açık konumda olması gerekiyor. Kombi eca Confeo Plus Premix kombiler genelde çok karışık değildir eski modeller. Yeni modeller biraz daha dijital. Bu modellerde arkadaşlar kombi peteğinizin açmak istiyorsanız bakın burada bir petek işareti vardır. Yani bu petek kısmı, yani radyatör kısmını müdahale etmek istediğiniz kısım bu. Sıcak suda da bakın çeşme işareti var. Yani siz peteğinizi açmak istiyorsanız genelde peteğiniz burada kapalıdır ya da şuralardadır. Buralarda şu aralıkta çalışmaz kombi büyük ihtimal. Şu aralık ve diğer kısmı çalışır. Arkadaşlar şu anda bizde oda termostatı var. Modülasyon termostatı. Burada bir derece görünmeyecek ama size en azından nasıl açmanız gerektiğini göstereceğim. Şunu ayarladıkça, dereceyi arttırdıkça bakın burada 14 yazıyor oda termostatı olduğu için burada derece artacaktır. Ne kadar arttırdığınızda o kadar artacaktır ve maksimuma kadar getirebilirsiniz. Maksimuma getirdiğinizde maksimum derecede çalışacaktır. Siz bu ayarı, petek ayarını istediğiniz dereceye göre iklime, oradaki şehrinizin soğukluğuna göre istediğiniz dereceyi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yani petek ayarı burası. Peki sıcak su ayarı var bakın burada. Burada da minimum dereceden maksimum dereceye kadar ayarlayabiliyoruz. Bakın şu anda bizim 50 derece çıkıyor. Yine oda termostatı olduğu için bizim 50 derecede ayarlanmış ve buraya hiçbir şekilde müdahale ettirmiyor. Ama siz de istediğiniz dereceyi bakın buradan ayarlayacaksınız. Burada bir de konfor var. Konfor işareti var. Bakın şurada da bir konfor işareti. Bu nedir arkadaşlar? Bunu şu kapatıp bakın burada herhangi bir ışık yanmıyor bu arada konfor. Konforta getirip tekrar buraya getirdiğimde bakın artık konfor işareti yanıyor. Bu nedir diye sorarsanız arkadaşlar bu konfor ışığı sıcak su, duş sıcak suyunuzun daha konforlu, daha sıcak. Hatta genelde şu şekilde bir bilgi var ama tabii teyit etmek gerekiyor. Sizin duşa girdiğiniz saatleri, aralıkları kaydederek sizin o saat diliminde girmeseniz de öncesinde o saati bildiği için daha hızlı bir su verdiği söyleniyor. Yani aslında sıcak su hızlı ve daha çabuk sıcak su gelmesini istiyorsanız konfort özelliğini aktif edip istediğiniz derece ayarlayabilirsiniz. Konfort özelliğini iptal etmek istiyorsanız konforta getirip sıfıra getirin. Bakın yani sıfır düşürün. Şu anda konfor işareti gitti.
Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Fakat kombinizin muhakkak temiz su ve kalorifer vanaları açık olduğunu kontrol edin. Aksi takdirde sorun yaşarsınız. Genelde eca Confeo Premix yoğuşmalı kombinin kullanımı çok basit. Temiz su kısmı, petek kısmı ve açma kapama düğmesi. Şuradaki işaret de arkadaşlar reset tuşudur. Yani arıza verdiğinde, herhangi bir arıza verdiğinde, kombide bir sorun olduğunda bu kırmızı yanar. Eğer mavi yanıyorsa da kombi ateşleme yaptığını ve çalıştığını, aktif olduğunu gösterir. Eğer resetlemek istiyorsanız buna bir kere basarsınız. Bakın şu anda kombi resetledi. Yani hata verdiğinde, bir sorun yaşadığında bunu buradan resetleyebilirsiniz. Bir de burada bakın bir düğme vardır. Burada şu an derece görünüyor. Buna bir kere bastığınızda 1.2 yani suyun basıncını gösterir. Burada 1.2 su basıncı, fakat ideal olması gereken genelde 1.5 bardır. Bunu nasıl yükseltmemiz gerekiyor? Bakın burada su basma vanası vardır. Su basma vanası. Buraya bir kere basıp 1.2 bar. Buradan da sola doğru sola doğru çevirdiğimizde bakın 1.3, 1.9. Arkadaşlar dikkat et. Evet, şu suyu bastığımızda çok hızlı yükseldi. 2.3'e kadar yükseldi. Burada 1.5 bar olması gerekiyordu. Bunu peteklerden veya videolarımda var. Su basıncı nasıl düşürülür diye. Oradan diğer videolarımda izleyebilirsiniz. eca kombi kullanımı bu kadar basit. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz lütfen abone olarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.